Küçük makarnalar yirmi puan. Büyük makarnalar on puan.
Ay kırıldı.
Kırıldı mı?
Evet.
Yeni olta vereyim sana, dur. Hemen şuradan yeni olta vereyim sana.
Bir daha kırıldı. İki kırıldı.
Al. Al çubuk makarnanı.
İki açacağım.
Hadi bakalım. Öbür elle destek yok Enes ama tek elle.
Yok, desteklemedim ki.
Hadi bakalım. Hadi Eymen.
Aha, double giriyordu.
Double mı giriyor?
Git yeter.
Yine iki oldu.
Hadi büyüklerden bir tane de Ahmet Eymen, bakalım nasıl tutacaksın. Oltamıza gelin makarna balıkları.
Easy mi?
Oo, Eymen de ilk makarnasını attı.
On.
İkincisi geliyor. İkincisi geliyor. Enes kaç tane attı ya bakayım.
Bayağı.
Bakalım şöyle sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oo, ikişer ikişer atıyorsun. Tebrik ederim. Ahmet Eymen nasıl gidiyor?
On yirmi. On yirmi.
Hadi bakalım. Çubuk makarnayla ne yakalıyoruz?
Ah, çıktı.
Düdük makarnası.